Bir başka takip formumuz ise deneme sınav takip çizelgesi. Deneme sınav takip çizelgesinde girdiğimiz denemelerdeki sonuçlarımızı tek bir çatı altında toplayabiliyoruz. Örneğin buraya tarih atıyorum. 01 01 2025. Yayın ise M Yayınları. Süre 135 dakika tuttum. Türkçeden doğru yanlışım 38 doğru, 2 yanlışım var. Sosyalden 18 doğrum, 2 yanlışım var. Matematikten 36 doğru, 4 yanlışım var. Fenden 20 doğrum, yanlışım yok. Bu şekilde arkadaşlar netlerinizi hesaplayarak Türkçeden 37.5, sosyalden 17.5, matematikten 35, fenden 20 şeklinde toplam netinizi buraya yazarak arkadaşlar deneme sınavlarındaki yapmış olduğunuz netleri tek bir çatı altında deneme sınavı takip çizelgesinde toparlayabiliriz. Böylelikle denemelerimizde ve netlerimizdeki değişimlikleri çok rahatlıkla gözlemleyebiliriz. Çünkü o yıl bu yıl olacak diyoruz senin için.